Hı hı. Hı hı. Tamam hadi yürü bakalım. Hı. Aç onu.
Bunlar niye sararmış acaba? Adama bak, adam film çekiyor. Sen yarın gidince kim kedilerine bakacak?
Aynen. Bu biraz daha ürkek, öteki daha cesur. İkisi de çok güzel maşallah. Çok tatlılar.
Cırtık mı ne, gel. Gel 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 kuzum gel. Yemek yiyebiliyorlar mı?
Yiyorlar.
Yem.
Yiyorlar. Afiyetle yediler dün. Dün değil, ondan önceki yediler. Ben de şaşırdım yani.
<laughs> Çırtke mem, Memko çırtkeyi düşürdü.
Maşallah. Tam oyuncağı.
Onlarda şimdi pire de vardır İbrahim abi.
Bilmiyorum.
Kedi de pire olur çünkü.
Olabilir.
Gidip kendime sigara alayım. Aygen Hanım da yok.
Yok mu?
Yok bugün arkada. Şu çingene gibi şalvar giyinen kim? Da var.
Şu hareketlere bak sen. <laughs> Şuna bak.
Diyorum ya işte biri Azra, biri Mehmet Ekin. Bak.
X de X de kız bunları. Dişi. <laughs> Bunlar X de dişi.
Diyor yaramazı Memko. Dişi de olsa.
Ne olsun.
Memko yaramaz çünkü. Azra öyle değil.
<laughs>
Sen burada daha çok duracaksın mı?
Durur.
Abi şunu tut böyle, ben telefonla nereye gideyim?
Olur. Ve tam bir dakika.
Abi bakıcı gelmez. Sanmıyorum öyle şeyler, bilmem. İnşallah bulurum.
Uy, ne kadar da tatlı ve yumuşak bir kedi.
Uzaklaş Akif, uzaklaş.
Niye?
Uzaklaş, korkar.
Şey ben sevsem mi ya?